Merhaba YouTube. Cube oynuyoruz. İşte şu an canlı yayındayız. Cube'ün ilk bölümüne hoş geldiniz abi. Yani oynuyoruz.
Need help.
Try and remain calm.
Giriş yapamadım.
Your systems are slightly damaged.
Neyse.
I can't identify what your rank was either. Looks like you're suffering from cryogenic-induced amnesia.
What? What, what are you talking about?
You must have been part of Vitruvius, tasked with destroying the cube. Damn. The escape pods must have brought us both back to the origin planet. That life suit you're wearing, you can manipulate the cubic structures with it. We used the same design to destroy an extraterrestrial object that was on a collision course with Earth. You may not remember, but if you listen to me and do as I say, we may actually make it back home. Do you understand me?
I... I don't know what the hell is going on, but... Just tell me what I need to do.
Okay. I've detected a human distress beacon coming from the peak of the structure you're in. Your signal is weak because of this blasted sandstorm. I can't lock onto you. That beacon is above the storm. If you can just make it there, you should be clear. If you rendezvous with any other survivors, I should be able to use my teleporter to extract us all and get home.
Right. Okay. I think I can do that.
Şimdi siz yokken ben, ben kaydı açmayı unutmuşum. Bir göreve gitmişiz ve görevde gezegene gittik sanırım yanlış anlamadıysam ve o gezegende fırtına çıkıyor ve bizim e, hayat kıyafet, yani yaşam ünitemiz, kıyafetimiz zarar görüyor ve işte ölümün eşiğine geliyor. Sonra gözümüzü burada açıyoruz. İşte neler oldu falan soruyoruz işte. E, an, yanlış anlamadıysam bu e, bulunduğumuz kübik yapı bizim dünyada ya- kullandığımıza benzer bir teknoloji kullanıyormuş. E, ve yani şu an bulunduğumuz bu bölge. Ve yakınlarda e, insan kaynaklı bir sinyal tespit etmişler. Ona ulaşmaya çalış dedi bana. Bilmiyorum, gidelim bakalım ne olacak. Oğlum bu kadar kapıyı neyden korumak için yaptılar lan? Kaç kapı lan? Bu arada grafikler çok güzel değil mi ya? Senden mi? Ne demek senden?
Use the gloves you are wearing to change the structure around you. You should have access to the launch pad function, code-colored blue. Try placing one on any white cubes that have a frame using your left glove, then stand on it.
Jesus!
Yani
I wasn't expecting that.
biraz portal havası var oyunda.
You better get used to it. It may just save your life in here.
Zaten yapılar da benziyor.
Listen, I'm losing signal because of the storm. Keep climbing upwards.
Contact me if you find anything strange.
Hello? Can you hear me?
Gitti.
God, what have I got myself into?
Bitrate'i arttırayım mı? Görüntü nasıl? Güzel mi? Bitrate'i arttırayım mı Bahadır? Olmazsa iki dakika kapatıp açarız. Lan. İyi değil mi? Tamam. Tamam.
Emma, I've... I found something. Oh, still no signal.
Oyun kendim denemek için açtığımda da buraya kadar geldim. Bundan sonrası ben de bilmiyorum.
Extrude function. Code colored red enabled. Recommended action. Place red cube on white panel.
What the? Why would these be here?
Evet, artık kırmızımız da var. Bayağı portal mekanikleri aslında. Aa. Ee, peki buradan? Ha şu. Bu ne? Ha, asansör. Abi çok güzel değil mi? Bu nedir? Ha, gidiyor. Gitme. Yeni şeyler.
Millie, can you hear me?
Emma! Reading you loud and clear.
How are you doing?
Making progress, I think.
Good.
İlerliyoruz be.
Listen, I wanted to ask, what do you remember before waking up?
I don't. Not really.
Çok güzel ya.
I think I was heading towards a job, a dig site in Scotland. I was in a helicopter with my team.
And you don't remember what happened?
No, I don't. Are you interrogating me, Emma? Because it sure as hell feels like it. Emma? Oh, God damn it, this stupid thing.
God damn it.
I best continue.
Telefon çekmiyor, bu çekmiyor. Ha, bir dakika. Ee? Ha. Peki. Yavaştan beyin açmanın zamanı gelmiş. Eh. Buralar sanırım bölüm sonları. Güzel. Çok hoş. Görüntüler çok iyi ya.
Oh, another type.
Ha. Peki bunu bir şey yapabiliyoruz mu? Yok.
Interesting. It's like the structure itself can duplicate and grow.
Kolaydı.
Ben biliyorum bu işi ya. üç yaşımdan beri puzzle çözerim. <laughs> Hmm. Peki bu ne işime yarayacak? Lan! Böyle mi yapacağız bunu? Güzel. Bir dakika, burada bir şey mi vardı? Yok. Portal çözmesi. Keşke bunun da portal gibi co-op olsa. Ha, peki. Tamam. Bunlardan herhalde geçilmiyor, evet. Dur. Ups. Ha, öyle olmuyor. Ama hmm. Ha yok, bir dakika. Evet, doğru yaptım.
Güzel. Dışarı mı çekiyoruz? Hemen.
Emma, can you read me?
I'm reading you. Are you all right?
I've come across an exterior space. The storm has cleared up and, well, there's life here. There's water and plants.
That's unexpected.
This doesn't look accidental either. The structure of the space, the organization of it, it looks purposeful. It reminds me of my husband. <laughs>
In what way?
Oh, he, um, he works with plants.
You should move on, Millie, before another storm comes.
Agreed. Speak soon.
Ne oluyor acaba? Burası neresi? Neden buradayız? Ko- kocası dediydi değil mi? Kocasını hatırlatıyormuş burası. Ben dedim acaba kafasında bir şeyler mi oluşturuyor falan, böyle bir hani halüsinatif etkisi mi var da kocası da bitkiyle uğraşıyormuş yani tek bir sebebi oymuş. Üşüdüm ya. Devam. İlerleyelim. Aa, yeşille yapabiliyoruz artık. Bayağı her şey çabucak gelişiyor yani. Oyun acaba oynanış süresi mi kısa diye düşünmüyor değilim. Artık yeşilimiz de var.
Detach option. Code colored green enabled. Recommended action. Place green cube on white panel.
Incredible.
Sanırım aynı teknoloji insanlarda da var. Bu niye bu kadar şaşırıyor? Ya da dandiği var. Ee, ha. Ama hep etrafta gizli bir şeyler arıyorum da hiçbir şey de çıkmıyor.
Aa.
Millie, I've been monitoring your position. Your suit readings show that you've gained quite a bit of altitude.
Does that mean I'm nearly at the top?
Not quite. These structures, all paths should lead to a central core. If you get there, we can figure out the best way to get you to the peak.
How do you know all of this?
We trained for a long time, Millie.
So what do you think these structures are?
Well, we know they have internal machinations and seem to perform tasks with no need for external input. A cybernetic system of sorts, reacting and adapting. The gloves were built to change that, or at least divert its functions temporarily.
But what's their purpose?
All I know is that we had to stop that vessel from colliding with Earth. The structure you're in? God knows what they're used for. Anyway, let's focus on finding that beacon as soon as possible.
Bu kadında bir şeyler var abi. Çok şey biliyor. Yok önce merkezine git de oradan çıkışı bulalım da. Of. Of. Wow. Çok güzel be. Çok güzel be. Pekala. Aa, bunun burada olmasıyla ne ilgisi var? Ha. Ha.
Aa, böyle değil. Ee, ama tamam. Bir daha yapacağız aynısını. Bu oyun güzelmiş bu arada ya. Yapmışlar, güzel yapmışlar. Sevdim. Oo. Bunun içinde ne var? Pekala. Ne? Nasıl yapacağız burayı? Şimdi keşke daha iyi bir görüş açım olsaydı ya. Ve bundan salsam bakayım. Evet. Hiçbir işe yaramadı. Ha, buldum. Tamam. Ama bunu çekerse... Tamam. Biliyoruz be bu işi. Şuraya bir çıkalım bakalım ne varmış. Bizim amacımız oraya gitmek. Ama buraya çıkamam.
Hı hı. Kesinlikle ne yapacağımdan emin değilim. Bir dakika ya. Var boşuna uğraşıyoruz. Ne? Aa! Ay ay. Tamam. Olur öyle ya. Hiç. Gene bir şeylere geldik. Ne heykeli lan bu?
Please, take me.
Take me!
My heart beats for you.
But I want it to be. I want to She said we would
Come one. Become one. Don't leave me on my own.
Not without
Her.
Emma?
Ne?
What? What is it?
I, I think it's human, or, or was. Now I don't know what it is. A statue. And it was saying something. No, not saying. A radio transmission of sorts. I don't know, this is messed up.
Millie, whatever it was, it just means we need to find the location of that signal as soon as possible. Okay? Then we can find a place to rendezvous.
Çok soğukkanlı bu kadın ya.
Yeah, I understand. I'm sorry, it just... <sighs> I'm sorry.
It's fine. It's fine. Let's just keep going, okay?
Şimdi dedi ki bu biz beni götür, beni buradan al falan dedi işte. Beni burada yalnız bırakma, bir bütün olmak zorundayız falan dedi. Sonra biz dedik kadına. Kadının umurunda değil. Bilmiyorum hani normal mi bu oyunun geçtiği hikayede, yoksa kadın mı çok soğuk davranıyor? Enteresan. Sanırım burada bölüm bitiyor olması lazım. Evet YouTube. Burada bölümü bitiriyorum.
Gördüğünüz gibi oyunun grafikleri çok güzel. Hikayesi de ilgi çekici. Ben buradan devam etmeyi düşünüyorum. Eğer e, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın abi. Çünkü yani biraz keşfedilmem için önemli bir şey. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Eğer bu videoyu YouTube'da gördüyseniz e, Twitch T V slash DoDurgaa yayın açıyorum. Bu oyunları da yayında oynuyorum. Ki YouTube'a atmadığım yayınlar da oluyor. Takip edersiniz. Ya- Yayınlara arada gelirsiniz belki. Hoşunuza giderse yani chat'e falan gelirsiniz. Oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Acaba ne olacak? Acaba biz neredeyiz? Hoşça kalın.